Binom açılımı. Arkadaşlar Pascal üçgenini kullanmadan A artı B'nin dördüncü kuvvetinin açılımını yapalım. A üzeri 4 çarpı B üzeri 0. Birisi azalıyor, birisi çoğalıyor. A üzeri 3, B üzeri 1. A üzeri 2, B üzeri 2. A üzeri 1, B üzeri 3. A üzeri 0, B üzeri 4. Şimdi aradaki işaret kesinlikle artı olacak. Onları belirleyelim. Sonra katsayılarını belirleyelim. Katsayıları belirlemek de çok kolay. 4, bunun önünde gizli malumunuz katsayı 1'dir. 1'i yazalım. İkincisini belirleyelim. Aynen buraya 4 olarak geçer. Üçüncüyü belirlemek için 4 ile 3'ü çarpıyoruz. Terim sayısına bölüyoruz. 12 bölü 2 6. 6 ile 2'yi çarpıyoruz.
Kolay gelsin.
6 ile 2'yi çarpıyoruz.
Teşekkür ederiz Seyis.
6 çarpı 2 bölü 3. Terim sayısı 2 idi. Şimdi ne oldu? 3 oldu. 6 kere 2 12. 12 bölü 3 4. 4 ile 1'i çarpıyoruz. Terim sayısına bölüyoruz. 4 kere 1 4 bölü 4. Burası da ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Düzenleyecek olursak A artı B'nin dördüncü kuvvetinin açılımı 1 çarpı A üzeri 4 artı 4A üzeri 3 çarpı B artı 6 çarpı A kare çarpı B kare artı 4A çarpı B küp artı, bunları yazmamıza gerek yok, 1 çarpı B üzeri 4.